Şu an spektrofotometremizin emisyonu için örneğimizi verdik. Şu an içeride e, demir okuyoruz şu an. Demir miktarını bize ekranımızdan verecek kendisi. Ekstraktını aldığımız örnekleri cihazımıza veriyoruz. Cihazımıza verdikten sonra şu şekilde sonuçlarımızı birazdan alacağız burada. Şu an okumamız yapılıyor. Üç tekerrürlü olarak okuma yapılıyor. Tamamdır. Sonuç gördüğünüz gibi şurada sonucumuzu verdi cihazımız bize.
Doçent Doktor Ahmet Demirbaş, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Sivas Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bitkisel ve Hayvansal Üretim Bölümü öğretim üyesiyim. E, bu görmüş olduğunuz ve oldukça donanımlı olan laboratuvar e, bizim bilimsel çalışmalarımızı yürüttüğümüz bölümümüze ait olan laboratuvardır. E, biz bu laboratuvarda e, toprak analizi için yetkilendirmeye başvurduk. Bunun sebebi de gerek bize telefonla ulaşan gerekse yüz yüze görüştüğümüz çiftçiler genelde e, toprak analiz laboratuvarının Sivas'ta bulunmadığını, böyle bir talepler olduğunu bildirdiler. Ben de bu durumu üniversite rektörü hocamıza bildirdim. O da e, açılması yönünde bir talepte bulundular. Biz de gerekli başvuruları Sivas İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde yaptık. Daha sonrasında e, kalibrasyon sertifikası için yetkili arkadaşlar geldi. Bütün cihazlarımızı tek tek kontrol edip çalıştırdılar ve kalibrasyon yetkisini verdiler. Önümüzdeki birkaç hafta içerisinde biz tamamen yetki almış bir laboratuvar durumunda olacağız. Toprak analizi neden önemli? Biraz ondan bahsedeyim. E, bitkilerin e, gelişebilmesi için besin elementlerine ihtiyaç var. Bunların da temel birincil kaynağı topraklardır. Dolayısıyla toprakların özelliklerinin bilinmesi oldukça önemlidir. E, toprak özelliklerini bildiğiniz zaman ve doğru gübreleme ve doğru zamanda yaptığınız zaman hem çiftçi ekonomisi hem ülke ekonomisi hem de gübrelerden kaynaklı çevresel problemlerin önüne geçilmiş olacaktır. Biz bu laboratuvarımızı açtığımız zaman çiftçilerimizden sadece şunu istiyoruz. Ekim ve dikimden önce, yani toprak gübrelenmeden önce toprak örneklerini alıp bize gelecekler. Çok cüzi bir ücret, ücretle maksimum on gün içerisinde biz toprak sonucunu kendilerine vereceğiz ve dolayısıyla doğru bir şekilde, doğru zamanda ve doğru bir gübreleme yapmış olacaklar. Dolayısıyla bundan çiftçilerimiz kazanacak. Biz Sivas bölgesinde şu an tek yetkili laboratuvar konumunda olacağız yetkiyi aldıktan sonra. Dolayısıyla bütün Sivaslı çiftçilerimize kapımız açık. Herkes toprağını alsın gelsin. on gün içerisinde de sonuçlarını kendilerine teslim edeceğiz. Biz Sivas İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'ne kapsam bir yani toprak analizleri ve kapsam üç su analizleri için başvurumuzda bulunduk. Bir iki hafta içerisinde yetkilendirme elimizde olmuş olacak. Bundan sonra da Sivas bölgesinde hem toprak hem de su analizlerini yapıyor olacağız. E, altyapımız mevcut. Talep olduğu takdirde bitki analizleri için de yetkilendirmemizi alacağız. E, bu laboratuvarın açılmasında öncelikle üniversite rektörümüz Sayın Profesör Doktor Alim Yıldız ve Sivas Meslek Yüksekokulu Müdürlüğümüze çok teşekkür ediyorum.